Herkese selamlar. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber tekrardan Y K S öğrencisi oluyorum. Bu video fikrini düşündüğüm andan beri, yani bu video fikrini çok daha öncesinde İlayda Çavdar'ın videosunda görmüştüm ve o videosunda L G S öğrencisi olmuştu tekrardan. İlayda Çavdar'ı video attığı zamanlarda takip eden biriydim zaten. O yüzden de tekrardan ben de bunu Y K S versiyonuna uyarlamak istedim ve cumartesi, bir Y K S öğrencisinin cumartesisi nasıl, dershaneye giden bir Y K S öğrencisinin cumartesi nasıl, bunu yapmak istedim. Bunları paylaşmak istedim sizinle. Ben seneki ajandamı, yani Y K S senesinde kullandığım ajandamı da aldım ve neler yapıyormuşum Eylül Ekim'de sizlere bunlara bakmaya karar verdim. Yani bence mantıklı olacak, tatlı olacak. Ve ben bu fikrini düşündüğümden beri, yani çekmeyi düşündüğümden beri yüzüm bir anda sivilcelendi arkadaşlar. Yani insanın yüzü bu kadar mı Y K S'den korkar? Yani şuralarımda, çene kısmım, çene kısmımda biraz vardı ama daha çok çıktı ve şuralarımda falan bir anda böyle sivilcelenmeye başladım ve şok geçirdim böyle bir şey yaşa yaşadığım için, yaşayabildiğim için yani. Dedim Allah'ım yani bir daha yaşatma bunları. Zor şeyler ama sizlerle beraber bir cumartesi neler yapıyorum onu paylaşmak isteyeceğim. Şimdi dershaneden eve geldim az önce gördüğünüz üzere zaten ve Tolga Çevik izleyerek salatamı yedim. Bu Y K S zamanında gerçekten sitcomlar ve Tolga Çevik izleyerek hayatta kalıyordum. Önerebileceğim sitcomlar The Office, Brooklyn Nine-Nine, Friends, How I Met Your Mother'ı önermiyorum. O kadar. Bir de Tolga Çevik. Son zamanlarda Y K S senemin son zamanlarında Avrupa Yakası da çok fazla izliyordum. O da iyi geliyordu. Şimdi ajandamı açıyoruz ve bakıyoruz. Cumartesi günleri neler yapıyormuşum. Fizik çalış, T Y T matematik kombinasyon, sayı problemleri bitir, paragraf problem, T Y T coğrafya. Paragraf ve problem. Mesela cumartesi günü geometri çalışmıyordum. Çünkü ben bütün hafta boyunca zaten geometri çalışıyordum. Yani hafta için her günü sabah beşte kalkıp, yani çoğunlukla beşte kalkıp kalkamasam bile okula gittiğimde ve okuldaki her boş saatimde geometri çalışıyordum. Çünkü çok fazla net getirebileceğini biliyordum. Çalışıldığı zaman çok kolay yapılabileceğini bildiğim bir dersti geometri ve gerçekten öyle. Yani şu anda geometriye karşı bir önyargınız olabilir ama lütfen olmasın çünkü gerçekten yapılabilir bir ders. Ve mesela atıyorum bir kitap çözüyorsunuz ya da çıkmış geometri sorularına bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki abi ne kadar basit sormuşlar. Bizde böyle sormazlar.
Cidden sizde de öyle soruyorlar, merak etmeyin. Yani bizde de biraz öyle değildi. <laughs> Ama bizim senemiz biraz daha farklı ve zor bir seneydi. İlk başta paragraf çözüyordum. Zaten biliyorsunuz yani ben bayağı uzun bir süre paragraf çözdüm. Daha sonrasında hani bir paragraf kitabı bitirdikten sonra Türkçe denemeleriyle de devam edilebilir. Ya da ya da her gün paragraf artı dil bilgisi de çözülebilir. Yani yine aynı şeye denk geliyor aslında. Çünkü T Y T Türkçenin içinde paragraf artı dil bilgisi var. Sizlerle beraber az sonra paragraf çözeceğiz ve problem çalışıyordum. Problemleri ben çok zor hallettim. Ama bir kere halledince artık anladım. Problemler için kesinlikle ayrı bir kaynak almanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece T Y T Matematik Soru Bankası'nın içerisindeki problemleri çözerek tam olarak oturmuyor. Çünkü o soru bankalarının içerisindeki problemler biraz daha klasik oluyor ama daha farklı, yeni nesil problemleri de görmemiz gerekiyor. O yüzden sizlere Paraf Yayınları'nın Problemler Soru Kütüphanesi'ni önerebilirim. Çünkü içinde hem çözümlü sorular var, yani örnekler verilmiş. Kolaydan zora doğru gidiyor. O yüzden ben gerçekten beğendim. Ayrıca kesinlikle bir problem kaynağı almalısınız. Ben hala düşünsenize sayı problemleriyle falan uğraşıyormuşum ve sayı problemleri en baştaki. Yani kolaydan zora doğru gidiyor şu şekilde. Hani bunu da beğendim çünkü ben problemlerde gerçekten çok zorluk çektim. Yani kendimizi görelim. Detay testleri böyle ayrılıyor. Hani güzel. Kolaydan zora. T Y T matematik netiniz düşük geliyorsa kesinlikle problem ve geometriden kaynaklıdır arkadaşlar. Benim öyleydi. Yani gerçekten öyleydi benim. Burada netlerim yazıyor mu? Mesela Kasım ayında girdiğim iki tane matematik sınavlarında yirmi iki yirmi beş ve yirmi üç yetmiş beş yapmışım. Daha sonrasında ben Aralık sonu gibi daha böyle üçgenleri bitirdiğimde, belki de Ocak başı hatta, yani tamamıyla üçgenlerle alakalı, çokgenlerle alakalı her soruyu çözdüğüm zaman bu netim daha çok yükselmişti ama tabii düştüğü zamanlarda oluyordu. Ama en önemli kısım üçgenler arkadaşlar. Üçgenleri halledin. Merkezi T Y T hocamla da halledebilirsiniz. Ben Merkezi T Y T hocamı kullanmıştım. Beraber bayağı bir süre üçgen ve ardından da çember çalışmıştık. Yani çemberi halletmem gerektiğinin farkına varıp çember çalışmıştık. Benim kurtarıcım, benim süper kahramanım olmuştu böyle Y K S'nin özellikle son aylarında. Siz böyle hani en baştan bütün geometri konularını sıkı sıkıya çalışmanız gerektiğinin bilincinde olun ve geometri çalışın arkadaşlar. Paragrafla başlıyorum, problemle devam ediyorum. Kalemliği ben kendi ajandalarım için tuttuğum bir şeye dönüştürdüm. Şimdi bir tanecik bile uçlu kalem yok. Sadece kurşun kalem var, o da bir şeylerin üzerinden geçmek için. Yeni aldığımız kalemi kullanalım. Ya da o kadar boşuna mı alışveriş yaptık? Bir dakika. Baştan alıyorum, baştan alıyorum. Üniversite için olan kalemliğimi çıkartacağım.
She'll only come out at night, the lean and hungry type. Nothing is new, I've seen it here before. Watching and waiting, she's sitting with you, but her eyes are on the door. So many are paid to see what you think you get it for free. The woman is wild, she can't tame by the pearl jaguar. Money's a matter. If You're in it for love, you ain't gonna get too far. Oh, here she comes. Watch out, boy, she'll chew you up.
Gördünüz mü? Full çektim ha. Ama tabii ki siz sekiz soru çözmeyin. Tabii ki de tabii ki de yani. Sabah erken kalkıp çözülen sorular çok daha iyi. Ben cumartesi günleri dershaneye gidiyordum. Bazenleri hani böyle yarım saat erken gittiğimde bile bu soruları çözüyordum. Bence mutlaka bir otuz soru çözmelisiniz. Yani sekiz soru dediğiniz hiçbir şey. Bir de ben o kadar hamlamış bir şekilde çözdüm. otuz soru dediğiniz hiçbir şey arkadaşlar. sekiz, on altı, yirmi dört, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, dört test. Hatta bir sekiz daha beş test, yani kırk soru bence gayet okey, gayet iyidir. Paragrafımızı çözdük. Şimdi problem çözecek miyim gerçekten? Ben kaşındım abi. Ben kaşındım. İlk başta özet bilgiler var. Sayı probleminde sadece sayılar değil de hani biraz daha insan içinden, hani hayat içerisinden. Ay ne oluyor ya? Bazı soruları da mesela bilmek lazım. Kar zarar problemleri olabilir, sıra problemleri olabilir mesela. Ya da böyle sayma problemleri vardı, onlar olabilir. Bazı soruları ezberlemek değil de fazlaca çözüp tekrar etmek lazım. Arkadaşlar ben problem çözemem ya. Problem çözmesem olur mu? Problemlerinizi çözün arkadaşlar. Problemlerinizi çözün. Şimdi geometriye geçmeden önce Eyüp B dinleyeceğiz. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle Eyüp B. Yani o kadar adam zaten artık Eyüp B zaten bir marka oldu. Yani çoğu kişi Eyüp B ile birlikte çalışıyor ve gerçekten çok kaliteli bir insan. Kolaydan zora bir sürü soru çözümü var. Bazenleri videoda bir şeyi anlayamayabiliyorsunuz. iki üç kere izleyebiliyorsunuz ama izlediğiniz zaman ve o anda hani iki üç kereden sonra belki çok beyniniz yanıyor ama anladıktan sonra bir daha da unutmuyorsunuz. Çok iyi anlatıyor. Eyüp B çalışma saatimde şu anda geçen seneki Begüm Naz şu saatlerde Eyüp B ile matematik çalışıyor. Ve bu zaten günümün en çok vaktini alan kısım falan. Hani gerçekten en çok vaktini alan kısım. Matematikle alakalı çok fazla sorunum vardı ve matematikle alakalı çok fazla ders çalışıyordum. Ama biraz daha A Y T'ye, A Y T'ye biraz daha fazla önem verebilirdim. Şimdi ise sizlere Eyüp B'nin playlistlerinden, oynatma listelerinden beğendiklerimi söyleyeceğim şu anki çalışma saatimde. Bunları aralarda izleyebilirsiniz. Sorularla alakalı pratik yapmak, konularla alakalı pratik yapmak, o konuları daha iyi böyle analiz etmek ve farklı soru tarzları görüp böyle matematikle alakalı düşünce dünyanızı geliştirmek için bunları bence izleyebilirsiniz. İlk başta önereceğim playlist, aşağıya hepsinin linkini koyacağım. Kazandıran yorumlar serisi. Manyak sorular var arkadaşlar. Yani gerçekten manyak sorular var ve bir konuyu hallettikten sonra buradan izlediğiniz sorularla birlikte o kadar iyi pekişiyor ki ve hani mesela şey oluyor ya, bir matematik konu anlatımı izliyorsunuz. Sonra soru bankasından çözüyorsunuz ve hiçbir soru benzer değil. Burada karşınıza çıkabilecek her türlü soruyu Eyüp Bey çözmüş oluyor. Tabii ki her türlü değil yani. Hani kırkta kırk yaptıracak bir oynatma listesi değil direkt ama kırkta kırk yaptırmaya çok büyük bir adım atar bu kazandıran yorumlar serisi. Gerçekten çok iyi. Bu ilk oynatma listemizdi. Daha sonrasında A Y T tekrar videoları var. Bu A Y T tekrar videolarını nasıl kullanabilirsiniz? Mesela siz A Y T ile alakalı ikinci dereceden denklemleri ya da parabolü ya da polinomu bitirdiniz. Buradaki videolar bir buçuk saatle iki saat arasında değişiyor. iki buçuk saat hatta bazı videolar.
Ve bazıları daha bile uzun mu? Yok. Max iki buçuk galiba. Bu videoları izleyip bu videolarla alakalı tekrar yapabilirsiniz. Yani siz bir konuyu bitirdiğinizde zaten hani bir konuyu bitirdiniz ve artık o konuyla alakalı hiç yanlışınız çıkmayacak diye bir şey yok. Büyük ihtimalle zaten çıkacaktır. O konuyla alakalı tekrar yaparken de A Y T tekrar videolarını izleyebilirsiniz. Limit türev integral çalışmaya başladıysanız limit türev integrali sadece bu oynatma listesinden takip ederek çalışabilirsiniz. Bu oynatma listesi de çok iyi. Yani içinde hem konu anlatımları var, hem soru çözümleri var. Yani Eyüp Bey harika bir böyle liste hazırlamış. Bir konu var. Bir konuyu anlattıktan sonra soru çözümleri, farklı farklı kaynaklardan soru çözümleri ya da işte mesela atıyorum türev alma ekstra on tane farklı yorum soruları. Böyle böyle bir sürü farklı farklı şey var. O yüzden bunu da çok beğeniyorum. Limit türev integral, yani bu oynatma listesi zaten toplam bir milyon görüntülenmiş oynatma listesi üzerinden. Daha sonrasında fonksiyon hepinizin e, çok fazla yapamadığı kısımlardan biri. Zorlanıyorsunuz belki de. Fonksiyonlarla alakalı Eyüp Bey'in yeşil kapaklı bir oynatma listesi var. Bu Eyüp Bey'in oluşturduğu bir oynatma listesi değil ama Eyüp Bey'in bütün soruları içerisinde bulunuyor. Buradan izleyip direkt fonksiyonları çok güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Ve bir de Eyüp Bey üçgenler var. Bu eski videoları. Büyük ihtimalle bu videolarını korona zamanında Zoom'daki öğrencilerine anlatırken Zoom'da yayını kaydedip bu videoları direkt YouTube'a atmış. Çünkü arkada çocuklarla konuşuyor bazenleri, işte sorunuz var mı? İşte zaten size şuradan ödev atacağım. Ya da çocuklar bazenleri şu soruyu anlamadım hocam, tekrar anlatır mısınız falan diyor. Çok iyi videolar yani gerçekten ders ortamı gibi oluyor. O yüzden bu oynatma listesi de Eyüp Bey'in yapmış olduğu oynatma listesi galiba silinmiş ya da kendisi silmiş bilemem ama üçgenler kısmı burada var. Bu kapaklı, yani bu zaten Eyüp Bey'in videolarını hep kapaklarından ayırt ediyorum. Şu ev gibi olan kapaklı videolarındaki geometri anlatımları çok basit ve Eyüp Bey anlatımıyla. Yani bir taşla iki kuş, çok beğeniyorum, çok güzel. Toplam beş tane oynatma listesi önerdim. Bunların hepsi çok kaliteli ve çok güzel. O yüzden mutlaka ve mutlaka bakmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Y K S zamanında artık bu sürece alıştığınız için şey oluyorsunuz, alışıyorsunuz ama aslında zor bir süreç. Yani yaptığınız şey yani altı sekiz saat, belki üç dört saat yani fark etmez. Ders çalışmak gerçekten yorucu bir şey arkadaşlar. Full kafanızı buna harcıyorsunuz. Ee, şimdi ise son görevimiz geometri. Geometriye gerçekten alıştıktan sonra bu arada o kadar sevmeye başlıyorsunuz ki. Yani gerçekten ben geometri çözmeyi çok özlüyorum mesela. Arkadaşlarıma falan bunu söylediğim zaman benimle dalga geçiyorlar ama ben gerçekten özlüyorum. Şimdi eşlik ve benzerlik çözeceğiz. Bu konuyla alakalı çok fazla test çözmüştüm. Bakalım yapabilecek miyim?
Oh, here she comes. She's a man eater. Oh, here she comes. Watch out, boy, she'll chew you up. Oh, here she comes. She's a man eater. I wouldn't if I were you.
Ay gerçekten çok e, yoruldum. Beynim yani çözebiliyorum mesela ama kesinlikle şunu fark edebiliyorsunuz mesela pratikle. Burada kalem kutumda neler olduğunu merak ediyorsanız o da başka bir videoda olsun. Bunu kaldırayım şimdi. Pislenmesin diye buraya koymuştum. Aa, buraları da bir güzel düzenledim arkadaşlar, şu masamın alt kısmını. Zaten e, neyse. Bir tane videomu söyleyecektim de söylemeyeceğim. E, işte pratik önemli arkadaşlar. Çünkü yani ne kadar fazla pratik yaparsanız eğer ki o kadar fazla gelişme şansınız olabiliyor yani. Kendi ileri atma şansınız oluyor. O yüzden her gün işte paragraf, problem, geometri mutlaka çözün diyorlar. Ve haklılar da gerçekten. Ee, böyle bir video çekmek istedim. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. Eğer ki hoşunuza gittiyse başka dönemlerde işte sınav döneminde nasıl çalışıyordum, işte e, Ramazan ayında nasıl çalışıyordum tarzında videolar da çekebilirim. E, umarım ki beğenmişsinizdir. Ajandamdan okuyup yaptım hepsini zaten. O yüzden çok keyifliydi benim için. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin ve bol bol çalışmayı unutmayın. Bay bay.